Selam. yirmi bir Nisan iki bin yirmi dört tahmini yapılması düşünülen E K P S S Engelli Kamu Personeli Seçme Sınavı <clears throat> hazırlık eğitimlerimiz kapsamında internetin çektiği tüm Türkiye'de her il, her ilçede öğrencinin iki bin yirmi dört E K P S S sınavında doksan ve üstü puanlar alıp hemen akabinde Ağustos iki bin yirmi dörtten itibaren yapılacak olan atamalarda başarılı olup görevlerine başlaması için hazırlamış olduğumuz on dokuz Mart online E K P S S gruplarımızın tanıtım videosu. Koca Kafa Uzaktan Eğitim Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Online gruplarımız tüm Türkiye'de <coughs> pardon <coughs> zihinsel lise, ön lisans, genel görme işitme lisans, lise, genel görme işitme ön lisans, genel görme işitme lisans olarak ayrı ayrı sınıflarda, ayrı ayrı eğitim seviyelerinde açılacaktır. Derslerimiz on dokuz Mart iki bin yirmi üç ile on altı Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arası dört aylık bir sürede pazar günleri on altı ile on sekiz saatleri arası sıfırdan başlayıp Zoom üzerinden canlı olarak sıfırdan matematik adı verdiğimiz eğitimimize başlayacak. Bu dört aylık süreç içerisinde E K P S S matematik konularını zihinsel, lise, ön lisans, lisans olarak baştan sona kadar birer kez anlatımlarını yapacağız ve temel oluşturma yapacağız. on altı Temmuz iki bin yirmi üç on Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında bir yaz tatili için eğitimlerimize ara vereceğiz. En başta şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yapılan tüm canlı dersler Koca Kafa Uzaktan Eğitim sayfamızda ertesi gün yüklenecek ve öğrencimiz bu sayfadaki tüm anlatılan derslerin ders videolarını, konu özetlerini, yaprak testlerini, bu yaprak testlerin çözümlerine her zaman ulaşabilecekler. on altı Eylül, on altı Temmuz on Eylül arası yaz tatilinden sonra on bir Eylül iki bin yirmi üç tarihinden itibaren hafta içi beş akşam, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma akşamları yirmi ile yirmi iki saatleri arasında matematik, Türkçe, tarih, coğrafya ve vatandaşlık dersleri anlatılacaktır. Bu tarihler arasında tüm derslerin tüm konu anlatımları, tekrar tekrar söylüyoruz, zihinsel, lise, ön lisans, lisans seviyelerinde ayrı ayrı o seviyelere uygun anlatımları yapılacaktır. beş Şubat iki bin yirmi dört tarihinden başlanarak hafta içi beş akşam yirmi ile yirmi iki otuz arası, yirmi iki ile yirmi otuz arası ve pazar günleri on ile on sekiz saatler arası tüm derslerden genel tekrar, pekiştirme ve soru çözüm derslerine geçilecektir. Derslerimiz bu periyotla yirmi Nisan iki bin yirmi dörde kadar tamamlanacaktır. yirmi Nisan iki bin yirmi dört, yani sınavdan bir gün evveline kadar derslerimiz tamamlanacaktır. Bu arada öğrencilerimize tüm Türkiye genelinde zihinsel lise, zihinsel ön lisans, zihinsel lisans, genel görme işitme lise, genel görme işitme ön lisans, genel görme işitme lisans olmak üzere altı tane online Türkiye geneli deneme sınavları yapılacaktır. Bu konu, bu gruplara konu anlatımlı beşli soru bankalarımızı, konu anlatımlı beşli soru bankalarımızı, çözümlü beşli soru bankalarımızı, yirmi dört adet deneme sınavımızı ve Mart ayında, Mart iki bin yirmi dörtte baş, basıp dağıtmayı düşündüğümüz güncel kitapları kitap olarak değil de öğrencinin sayfasına ünite ünite P D F olarak yükleyeceğiz. Yani öğrencilere bizim vermiş olduğumuz bu fiyat, bu, e, şeyde kitap, basılı kitap göndermeyeceğiz. Ha, isteyen öğrenciler bu basılı evraklarımızı güncel fiyatlarını ödeyerek alabilirler. Bu gruplarımızın peşin fiyatını yedi bin lira olarak belirledik. Ve gerek yaşadığımız deprem sıkıntısından dolayı, gerekse erken kayıt indiriminden dolayı kayıt olmayı düşünen arkadaşlara yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç akşamına kadar Kayıt olacak ilk on kişi için yüzde elli erken kayıt indirimi ile peşin fiyatımızı üç bin beş yüz lira olarak tanımladık. Bu gruplarımızın taksitli ki taksitli karta yapıyoruz, kredi kartını yapıyoruz. Taksit fiyatı sekiz bin lira olup kartın özelliğine göre sekiz, dokuz, on taksit yapabiliyoruz. Yine bu gruplarda yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç tarihine kadar kayıt olacak ilk on kişiye taksitli fiyatımızı dört bin beş yüz lira olarak uygulanacak. Arkadaşlar, E K P S S'de Türkiye'de bu işi yapan, yapan, düzenli kuran ilk ve tek kurumuz. Yayınlarımız, kurslarımızla binlerce öğrencinin başarısına katkı sağladık ve sağlamaya devam ediyoruz. Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Bakırköy, İstanbul, beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz Gazi Hoca. Herkesi bekleriz.